Özel Esentepe ve Anadolu Hastanelerinin katkılarıyla hazırlanan Sağlıkta Bugün programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Özel Esentepe Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doçent Doktor Engin Korkmazer. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. E, bugün rahim kanseri hakkında konuşacağız. İsterseniz ilk olarak rahim kanseri nedir? Buradan başlayalım.
Ee, Rahim kanseri kendi rahmin kendi hücrelerinin e, kötü huylu hale dönüp e, kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıyla insana ciddi zararlar verebilen ve tedavi edilmediğinde ölüme götürebilen bir hastalık türüdür. Rahim kanserinin e, önemi kadınlar açısından şu: özellikle dünyada obezitenin artmasıyla birlikte rahim kanseri görülme oranı da yükselmeye başladı. Çünkü yağ dokusunun kendisi östrojen salgılamakta ve bu salgılanan östrojen rahim duvarında kalınlaşmaya yol açarak daha sonrasında buradan kanser gelişimine e, öncül olmaktadır. Dolayısıyla özellikle son zamanlarda obezitenin artmasıyla birlikte daha sık görülebilir, görülür hale geldi. Ama burada rahim kanserinin farkındalığının önemi şuradan geliyor. Rahim kanseri erken yakalandığında tedavi edilebilir bir hastalık. Dolayısıyla da burada hani kontrolleri atlamamak gerekiyor.
Evet. Hocam peki e, bu rahim kanseri kimlerde görülür ya da belirtileri nelerdir? Hasta size hangi şikayetlerle geliyor?
Şimdi rahim kanseri kimlerde görülür? Ee, en önemli risk grupları özellikle e, menopoz sonrası kadınlarda, kilolu kadınlarda e, görülüyor. Özellikle bunlarda dediğim gibi yağ dokunun fazlalığı bir problem. Onun haricinde hiç doğum yapmamış kişilerde rahim kanseri görülme sıklığı artıyor.
Hmm.
Bunun haricinde özellikle soya gibi fitoöstrojen içeren besinleri, hani doğal östrojen içeren besinleri çok fazla tüketen kişilerde yine rahim kanseri artıyor. Ee, Rahim kanseri bunun haricinde de özellikle bazı özel ilaç kullanımlarında, işte meme kanserinde kullanılan tamoksifen gibi ilaçların kullanımında da görülme sıklığı artıyor.
Evet. En büyük belirtisi nedir? Hastalar hangi şikayetle geliyorlar size?
Rahim kanseri daha çok e, postmenopoz ve perimenopoz, yani menopozun hemen öncesi ve postmenopoz dönemin hastalığıdır. Yani do- daha çok kırklı yaşlardan sonra görülür. Özellikle de ellili yaşlardan sonra en sık görülür. Dolayısıyla rahim kanseri kendini kolay belli eden bir hastalık. Menopoz sonrası dönemdeki en önemli bulgusu postmenopozal dönemdeki olan kanamalardır. Normalde menopoza girmiş bir kadında sonraki dönemde kanama olmaması lazım ve bu tarz bir kanama ortaya çıktığında her zaman için bunun araştırılması gerekiyor. Ee, dediğim gibi en önemli belirtisi menopoz sonrası dönemdeki kanamadır. Bunun haricinde menopoz öncesi dönemde peki ne bulgu verir noktasında adet düzensizlikleri, özellikle kırk yaşın üzerinde uzun süreli adet kanamalarının altında yine e, Rahim kanseri aranmalıdır. Bu yüksek bir oranda mıdır? Hayır değildir. Yani herkese de buradan bir şöyle bir mesaj vermek istemiyorum. kırk yaşından sonraki kanamalar kanser belirtisidir. Değildir. Ama bu ihtimal de vardır. Dolayısıyla kırk yaşından sonra olan düzensiz kanamaları, uzun ve fazla kanamaları önemsemek ve bu konuda doktora başvurmak gerekiyor.
Evet. Hocam bir de e, rahim kanserinin evrelerinden e, bahsedebilir misiniz biraz da?
Hı hı. Rahim kanserinin evreleri noktasında rahim kanseri önce rahimde başlayıp sonra giderek yakındaki organlara, önce tüplere, işte rahim ağzına, yumurtalıklara yayılan, daha sonra da hala müdahale edilmezse ya da önemsenmezse diğer organlara, özellikle de karın içine ve lenf bezlerine yayılan bir hastalık. Dolayısıyla erken evrede hastalık rahmin içine sınırlıyken hastalığın kendinin temelde dört evresi var. Dördüncü evrede artık diğer organlara, işte karaciğere, akciğere ya da başka diğer organlara yayılım ortaya çıkıyor.
Evet. E, hocam peki e, kilodan bahsetmiştik. E, risk faktörleri, rahim kanserindeki risk faktörleri kilodan başka neler var? Bunlar hakkında da bilgi alalım.
Rahim kanserindeki risk faktörleri noktasında evet, kilo en önemli risk faktörü. Bunun haricinde dediğim gibi doğal östrojenlerin fazla tüketilmesi bir risk faktörü. Bunun haricinde karşılanmamış östrojen kullanımı, yani bazı özel ilaçlarda bunlar ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Bunlar risk faktörleri. Doğum yapmamış olmak, vücudun uzun süre östrojene maruz kalması yine risk faktörleri. Burada hep östrojen, östrojen diyorum. Burada şuna da tabii şöyle de bir yanlış algı oluşmasın. Östrojen vücut için oldukça gerekli ve oldukça önemli bir hormon. Vücutta pek çok fonksiyona e, e, pek çok fonksiyonu var. Kalpten tutun da işte kolajen yapısı gibi e, birçok e, dokuyu ve organı etkiliyor pozitif yönde.
Hı hı.
Dolayısıyla östrojen belli bir oranda vücutta bulunmak durumunda. Dolayısıyla da hani bunların e, evet hani anormal miktarları zararlı ama vücutta belli bir noktada da östrojen bulunmak zorunda. Dolayısıyla bazen hani özellikle bizim e, toplumumuzda işte e, hormon içeren ilaçlar kansere yol açar ya da ciddi kanser korkusu ortaya çıkarıyor. Hayır, özellikle düzenli kontrol altında kullanıldığında e, hormon ilaçları vücut için gereklidir.
Hı hı.
Ancak düzensiz ya da e, fazla miktarda kullanımlarda, ki bunu asla bir doktor hani fazla miktarda kullanıma yol açmaz. Zaten bu şimdiki ilaçlarla buna e, yol açmak da çok kolay değil. E, Dolayısıyla öyle kullanımlarda evet zararları olabiliyor ama özellikle fizyolojik dozlarda kullanıldığında vücut için zaten gerekli olan bir hormon.
Hocam, e, rahim kanserine yakalanmamak ya da şöyle söyleyeyim, önlemek, önlemek için neler yapmamız gerekiyor?
Rahim kanserini önlemek için neler yapılması gerekiyor noktasında dediğim gibi en önemli belirtileri menopoz öncesi dönemde anormal kanamalar, menopoz sonrası dönemde de olan kanamalar. Dolayısıyla böyle durumlarda mutlaka doktorunuza başvurmak gerekiyor. Bunun haricinde en önemli risk faktörlerinden birisi kilo olduğu için kiloya mümkün olduğu kadar dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Sağlıklı beslenme.
Çünkü sağlıklı beslenmek gerekiyor. Bunun haricinde özellikle hani polikistik over hastalığı gibi uzun süreli adet düzensizliğiyle seyreden hastalıklarda tedaviyi ihmal etmemek gerekiyor. Çünkü bunlar da vücudu uzun süreli karşılanmamış östrojene maruz bırakıyorlar ve buna bağlı olarak da hastalığın gelişimi açısından ön ayak oluyorlar.
Hı hı.
Bunun haricinde de tabii ki de en temeli ve en önemli hani önleme yöntemi yıllık jinekolojik muayenelerini ihmal etmemeleri gerekiyor. Çünkü jinekolojik muayenede rahim duvarı kalınlığına bakılarak e, bu kanser öngörülebiliyor ya da önlenebiliyor.
Evet. E, hasta size geldi, siz e, kanser teşhisini koydunuz hocam. Nasıl bir tedavi süreci bekliyor hastayı?
Hı hı. Şimdi rahim kanserinin temelde tedavisi cerrahi. Yani cerrahi tedaviyle tedavi ediyoruz hastayı. Cerrahi tedaviyi uyguladıktan sonra e, tekrar etmemesi için hastalığın bazen ek tedavilere, ışın tedavisi ya da ilaç tedavisini e, yönlendirebiliyoruz. E, hastalık genelde dediğim gibi erken, e, çabuk bulgu verdiği için kanama düzensizliği gibi genelde erken evre yakalanıyor. Rahim kanseri açısından o, o noktada şanslıyız. Çünkü e, çabuk bulgu veren bir hastalık. Dolayısıyla da hastaları çok büyük oranda erken evrede yakalıyoruz. Erken evrede yakalandıktan sonra uygun bir cerrahi yaklaşımla tedavi edilebilir bir hastalık ve rahim kanserinin temel tedavisi eğer ileri evreler, çok ileri evrelerde değilse ya da hastanın fiziki şartları yani ek hastalıkları ameliyat olmasına engel değilse genelde cerrahi olarak tedavi edilmekte.
Evet. E, ameliyattan bahsetmişken hocam, e, kapalı ameliyat, laparoskopi, biraz da bunun hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Şimdi şöyle, kapalı ameliyatlar artık kadın doğumda hani her alanda uygulanabilir hale geldi. Kadın doğumdaki jinekolojik cerrahilerin hemen hepsi artık kapalı ameliyatla da yapılabiliyor.
Hı hı.
Kapalı ameliyat dediğimiz yöntem şöyle bir yöntem, biliyorsunuz klasik yöntemde işte karında bir yanlamasına ya da enlemesine bir kesi oluyor ve bu kesiden ameliyat gerçekleştiriliyor. Bunun avantajı noktası, dezavantajı noktasında büyük kesiler iyileşmesi zor oluyor. Ciddi ağrıya sebep oluyorlar ve bunun haricinde de enfeksiyon ihtimali daha çok oluyor. Bir de iyileşmesi biraz zor olduğu için kişiyi günlük hayattan daha çok mahrum bırakıyor.
Hı hı.
E, laparoskopik cerrahi dediğimiz cerrahide ise e, göbekten ve karnın belirli noktalarından e, yarım ila bir santimlik deliklerden karın içine giriyoruz. Özel aletlerle bir ve bir kameralı optik sistemle e, buna yardımcı aletlerle de ameliyatları gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Kadın doğum pratiğinde artık dediğim gibi tüm cerrahiler işte miyomundan kistine, rahim alınmasından kanserine, rahim sarkmasından idrar kaçırmasına kadar her türlü cerrahi laparoskopik olarak gerçekleştirilebilmekte. Bu cerrahinin en büyük avantajı çok daha hızlı iyileşme süreci. Çünkü bu cerrahilerin hemen hepsinde hasta aynı gün ayağa kalkabilmekte, e, yiyip içebilmekte, dolaşabilmekte. E, Çok kolay iyileşme süresi çok daha kısa olmakta. Normal günlük hayatına çok daha hızlı dönmekte. Bunun haricinde enfeksiyon ihtimali çok daha az olmakta ve bunun haricinde de ameliyat sonrası dönemde ağrı şikayeti çok daha az olmakta.
Hocam bu e, hastalığın tekrarlama olasılığı ne kadar, yani tekrarlıyor mu?
Şimdi şöyle, hastalığın tekrarlama olasılığı özellikle hastalığın yaygınlığına göre değişiyor. Yaygın hastalıkta elbette ki tekrarlama ihtimali daha yüksek olurken erken evre hastalıklarda tekrarlama ihtimali nispeten daha az oluyor. Bu yüzden hastayı kontroller altında tutuyoruz. Özellikle ilk üç yıllık süreçte üç ayda bir, sonraki iki yıllık süreçte altı ayda bir kontrollerini yapıyoruz. Ve bu kontrollerde bir sıkıntı ortaya çıkmazsa, beş yılın sonunda hastalık nüksetmediyse sonrasında pratikte hastalığın nüksetme ihtimali hemen hemen ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Ama yine de hastaları ondan sonrasında da yılda bir kontrol altında tutuyoruz.
E, rahim kanseri genetik midir? Eğer ailede varsa mutlaka doktora başvurulması gerekiyor mudur?
Şimdi rahim kanseri genetik midir noktasında evet, rahim kanserinin genetik olan kısımları var ama rahim kanserinin çoğu sporadik, yani çevresel şartlarla ve hani bir takım yatkınlıklarla ortaya çıkan bir durum. Ailesel rahim kanseri özellikle Lynch sendromu dediğimiz belli özel hastalıklarda evet olmakta ama o, o tarz durumlarda zaten bu tanı konularak aile bireyleri de yönlendirilmekte, ona göre gerekli tedaviler uygulanmakta.
Hı hı. Evet. Hocam erken teşhisin hayat kurtardığını da az önce burada e, konuşmuştuk, bahsetmiştik. E, erken teşhis için hangi testler yapılıyor hasta size geldiğinde?
Şimdi rahim kanserinde erken teşhis noktasında direkt e, rahim kanserine özel bir test yok. Tabii burada en önemli yapılan şey e, rahim duvarının kalınlığının değerlendirilmesi ultrasonla ve tabii ki de asıl hastanın semptomunun değerlendirilmesi.
Hı hı.
Yani bir anormal kanama var mı? Bunun haricinde bir risk faktörü içeriyor mu hasta? Bunun haricinde ailesel bir yatkınlık var mı?
Hı hı.
Bunların değerlendirilmesi ama en önemlisi tabii ki de e, ultrasonla e, rahim kalınlığının değerlendirilmesi.
Evet. Hocam bir de sizden kemoterapi hakkında bilgi almak istiyorum. E, kemoterapiyi hastaya ne zaman uyguluyorsunuz? Hastaya e, zararları var mıdır? Riskli midir? Bunun hakkında da bilgi almak istiyorum.
Şimdi şöyle, kemoterapi dediğimiz kavram oldukça geniş bir kavram. Yani kemoterapi ilacı e, tek bir tür ilaç yok. Çok fazla çeşit kemoterapi ilacı var, yüzlerce.
Hı.
E, bunların hepsi her hastalığa farklı olarak uygulanmakta, farklı şekillerde uygulanmakta. Dolayısıyla şudur budur demek e, çok doğru değil. Ben şu anki bahsettiklerim daha çok hani e, rahim ve yumurtalık kanserinin kemoterapisi olarak anlatayım ben.
Hı hı.
Burada kemoterapi hani damardan verilen bir ilaç. Bu ilaç vücutta kanserli hücreleri buluyor ve onları öldürüyor. Bir miktar maalesef ki sağlıklı hücrelere de saldırıyor ve zarar veriyor. Ama burada temelde asıl önemli olan hani hastalığın nüksünü ya da rezidü, geride kalan hastalığı önlemek olduğu için asıl önemli olan vücuttan hastalığın temizlenmesi. Buna bağlı olarak da maalesef risklerini göz önüne alıyorsunuz ve yarar oranı çok daha yüksek olduğu için e, gerektiği durumlarda uygulanıyor. Dolayısıyla gereken durumlarda bundan kaçmamak lazım. Kemoterapinin yan etkileri var ve ilacına göre çok fazla değişiyor ama bu yan etkilerin birçoğu e, geri dönüşlü yan etkiler. Dolayısıyla da hani bu süreçte kemoterapiden kaçınmamak bence doğru olanı.
Evet. E, bu rahim kanseri hocam e, vücutta hangi organlara yayılıyor? Hangi organlara sıçrıyor?
Rahim kanseri en çok hani komşuluk yoluyla yan daha yakınlarındaki işte tüp ve yumurtalıklara daha çok yayılıyor. Rahim ağzına daha çok yayılıyor. Bunun haricinde daha diğer organlara yayılarak lenf bezlerine, işte bağırsaklara, karaciğere yayılma ihtimali var. Bunun haricinde bazen nadir de olsa akciğer ya da çok ileri evrelerde bazen kemik ve beyin gibi organlarda yayılabiliyor.
Hı hı. Evet. Hocam bir de e, rahimin alınması durumu oluyor. Hangi durumlarda rahim alınıyor? E, bu da merak edilen bir konu <laughs> halk arasında.
Şimdi rahim alınması noktası çok farklı şeyleri var, e, sebepleri var. Yani rahim alınması noktasında özellikle e, en sık sebepler jinekolojik olarak dünyada miyom ameliyat, miyomlar, miyomlara bağlı olarak rahim alınması e, birinci sırada geliyor. Bunun haricinde özellikle e, menopoz sonrası, şey menopoz öncesi dönemde ortaya çıkan rahim duvarı kalınlaşmalarında, özellikle kırk ve elli yaşlar arasındaki rahim duvarı kalınlaşmalarında yine rahim alınması yönüne gidilebiliyor. Bunun haricinde bazen rahim sarkması durumlarda da rahmi alıyoruz. Onun haricinde tabii ki de kanser cerrahilerinin hepsinde rahim alınıyor ve şey buna bağlı tedavileri yapılıyor.
Hı hı.
Hocam peki rahmi alınan kadın menopoza giriyor mu? Böyle bir durum var mıdır?
Şimdi şöyle, oradaki durum şöyle, menopoza girip girmeme noktası bu tamamen yumurtalıklarla ilgili bir durum aslında. Şimdi rahim alındığında iki şey bir daha olmuyor. Bir daha kanama olmuyor, bir daha çocuk sahibi olamıyor kişi. Ama onun haricinde bu terleme, ateş basması, kemik erimesi, işte bu gece uykusuzlukları ya da sinirlik gibi durumlar, bunlar tamamen yumurtalığın üret, e, hormon üretmesiyle ilgili durumlar.
Hı hı.
Dolayısıyla e, rahim alınarak menopoza giriyor muyuz? Hayır, girmiyoruz. Yani yumurtalıklarınız kaç yaşına kadar çalıştığı süreçte, e, yumurtalıklar çalıştığı süreçte menopoza girilmiyor ve hani kaç yaşında çalışmayı bırakırsa o yaşta menopoza giriliyor.
Evet. E, rahim duvarı kalınlaşmasından bahsettik hocam. Peki bu rahim duvarı kalınlaşması kansere çevirir mi? Kanser midir?
Rahim duvarı kalınlaşması son dönemin önemli konularından bir tanesi. Çünkü rahim duvarı kalınlaşması kanserin bir ön göstergesi olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da son zamanlarda bunun artmasıyla birlikte burada işte yıllık kontroller önem arz ediyor. Yıllık kontrollerde bu rahim duvarında kalınlaşma saptandığında buradan bir örnek alıyoruz ve bu örnekte bakıyoruz. Bu kalınlaşma neden ortaya çıkmış ya da bu kalınlaşmaya ne tedavi uygulayabiliriz? Bu örneğin sonucunda da işte eğer bir rahim, az rahim kanseri ya da bunun öncüsü bir lezyon görürsek ona göre tedavisini uyguluyoruz. Onun dışında başka bir sebebe bağlı bir kalınlaşmaysa da ona göre genelde ilaç tedavisi uyguluyoruz. Ama e, özellikle bu konuda yıllık jinekolojik muayeneyi atlamamak önemli çünkü dediğim gibi orada rahim duvarı kalınlığını e, kontrol et, rahim duvarı kalınlığı kontrol ediliyor.
Hı hı.
Bunu başka bir şekilde bilmeniz ya da öngörmeniz hani bir belirtiye sebep olur mu noktasında genelde çok olmuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu yıllık muayeneyi önemsemek gerekiyor.
Evet. E, bir de halk arasında çok fazla konuşulan, çok fazla merak edilen bir soru daha sormak istiyorum size. Rahim sarkması. Rahim sarkması nedir? Neden oluşur? E, nasıl bir tedavi süreci izliyoruz rahim sarkmasında?
Rahim sarkması dediğimiz şey aslında temelde bir fıtıktır. E, fıtık biliyorsunuz vücuttaki doğal açıklıklardan karın içindeki organların yer değiştirmesidir. Ee, göbek, göbek deliğinde olduğunda göbek fıtığı, kasıkta olduğunda kasık fıtığı oluyor. Ama özellikle bu e, kadın e, leğen kemiği yapısındaki açıklıklardan e, rahim ve yumurtalıkların dışarı doğru sarkması, bu da işte e, kadın doğumda rahim sarkması diye geçiyor ama bu da bir nevi fıtık oluyor aslında. E, Bu özellikle ileri yaş grubunun hastalığı. Bunun dışında bu hastalar genelde karın içi basıncın yüksek olduğu, işte ciddi kilolu ya da e, kronik kabızlığı olan ya da kronik obstrüktif akciğer hastalığı olup da sürekli olarak öksürük gibi şikayetleri olan kişilerin hastalığı. Özellikle de yaş ilerlemesiyle birlikte e, vücutta kolajen kalitesinin düşmesiyle birlikte e, bu fıtıklaşmalar oluyor. Bunun te, e, tedavisi noktasında ise genelde cerrahi tedavi burada ön plana çıkıyor. Çünkü burada anatomide bir yapısal bozukluk var ve siz bu yapısal bozukluğu bir ilaç tedavisiyle yerine koymanız tıbben mümkün değil.
Hı hı.
Yani kolajeni eski haline çevirmeniz mümkün değil. Dolayısıyla bu noktada yapılması gereken şey anatominin yeniden restore edilmesi gerekiyor. Tıpkı işte göbek fıtığının da bir ilaç tedavisi yok ya da kasık fıtığının da bir ilaç tedavisi yok. Fıtıkta temelde anatomik bir bozukluk olduğu için burada yapılması gereken şey anatominin düzeltilmesi, düzeltilmesi noktasında ise cerrahi. Cerrahide de artık e, çok farklı e, cerrahi teknikler söz konusu. Özellikle e, hani bu rahim sarkmasının yaşa, kişiye, yaşam tarzına, beklentilere, ek hastalıklara göre e, cerrahi yöntemlerden bir tanesini seçiyoruz ve uyguluyoruz onu.
Evet. Hocam bir de ben size e, çikolata kisti ve miyomlarla ilgili bir şey sormak istiyorum. E, çikolata kistleri ve miyomlar doğurganlığı etkiliyor mu?
Ee, çikolata kisti ve miyomlar doğurganlığı etkiliyor mu? Biraz geniş bir soru bu aslında. Hani e, cevap vermesi de e, her zaman için kolay olmayan bir soru. Çünkü e, bizim camiamızda da hala tartışılan noktada. Şöyle ki çikolata kisti doğurganlığı etkiliyor mu? Genel manada evet. Ama her çikolata kisti doğurganlığı etkiliyor mu? Hayır. Ee, peki etkileme noktasında neredeyiz ya da her etkileyeni tedavi ediyor muyuz ya da ameliyat ediyor muyuz noktasında? Hayır. Yani çikolata kisti evet yumurta doğurganlığı özellikle gebe kalmayı her noktada etkiliyor. Yumurtalıkta yumurta kalitesini düşürüyor.
Hı hı.
Bunun dışında karın içinde yaptığı yapışıklıklarla tüplerin çalışmalarını, çalışmasını bozuyor. Bunun haricinde özellikle salgılanan maddelerle endometriyal yani rahimin iç tabakasında e, gebeliğin tutunmasını engelleyici etkisi de söz konusu. Dolayısıyla da gebeliği her anlamda, her basamakta engelleyebiliyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi her çikolata kisti gebeliğe engel mi? Değil. Bunun haricinde miyomlar noktasında her miyom oldukça yaygın görülen bir şey. Yaklaşık her dört ila beş kadından bir tanesinde miyom vardır. Ama her miyom bir hast- sıkıntıya yol açar mı? Hayır. Çoğu kişi miyomuyla tüm hayatını geçirir ve fark etmeden bu tüm hayat boyu onunla birlikte gider. E, miyomların özellikle yerleşim yeri ve büyüklüğü tabii ki de önemli. Özellikle rahmin iç tabakasında yerleşen miyomlar ve e, rahmin dış tabakasında, orta tabakasında olup da dört santimin üzerinde olan miyomlar e, gebelikte e, gebeliğin rahmin içine tutunmasını engelliyorlar ve buna bağlı olarak da hani düşüklere ya da gebe kalamamaya sebep oluyorlar.
Hı.
Bu tür, bu tarz miyomlarda da tedavi öneriyoruz.
Evet ama yani genel olarak doğurganlığı etkilemez. Kişiden kişiye değişiyor. Sonuçta
Kişiden kişiye bu tarz şeyler hani bireysel bakılması gereken, tek tek hasta bazında bakılması şeyler.
tabii hastaların hikayelerine göre.
Aynen öyle. Yani e, bunlar tek tek hasta bazlı değerlendirilmesi gereken şeyler. Yoksa hani buraya çıkıp da işte her çikolata kisti gebe kalmaya engeldir ya da her miyom gebe kalmaya engeldir demek o çok doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Bireysel olarak bakılmalı bu konulara.
Evet.
E, hocam bir de size idrar kaçırma ile alakalı bir soru sormak istiyorum. Özellikle belirli bir yaştan sonraki kadınlarda e, sık sık idrar kaçırma, bu neden oluyor? Yani neden gerçekleşiyor?
İdrar kaçırmadaki durum da yine aynı rahim sarkmasındaki duruma benzer. Buradaki temel e, yapı, hani idrar kaçırma dediğimiz şey genelde e, temelde beş tipe ayrılmakla birlikte en sık e, iki e, şekli görülür. Bunlardan bir tanesi öksürmekle, hapşırmakla, bir şey kaldırmakla ya da hızlı yürümekle görülen stres inkontinansı.
Hı hı.
Diğeri de urge dediğimiz aniden e, tuvalete gitme hissinin gelip tuvalete yetişememenin olduğu durum. E, bu da hani e, aşırı aktif mesane dediğimiz inkontinans. Bunların ikisinin de temel mekanizması birbirinden farklı. E, aşırı aktif mesanede mesane biliyorsunuz e, bir kas torbası ve bu kas torbası sinirlerle kontrol ediliyor.
Hı hı.
E, mesanede e, sinirlerin aşırı uyarımda bulunması kaslara ve buna bağlı olarak kasların olması gerekene göre fazla çalışması aşırı aktif mesane dediğimiz durumu ortaya çıkarıyor. Burada normalde işte mesanenin içinde üç yüz cc idrar biriktikten sonra sıkışma hissi başlaması gerekirken burada elli cc idrar bile birikse vücut bunu çok fazla olarak algılıyor ve mesaneyi kasmaya başlıyor.
Hı.
Buna bağlı olarak da ani bir işeme hissi ortaya çıkıyor ve bazen bunu tutamıyorsunuz. Bunun tedavisi genellikle medikal oluyor. Yani bu burada kasların çalışması ya da sinirlerin çalışmasını düzenleyen ilaçlar kullanıyoruz. Diğer tip e, idrar kaçırma ise stres inkontinansı.
Hı hı.
Stres e, inkontinanstaki temel mekanizma ise yine rahim sarkmasındaki gibi kolajen kalitesinin bozulması ve buna bağlı olarak da idrar torbasının sarkması. Dolayısıyla da idrar yollarının açısının değişerek buradaki mekanizmaların idrar e, kanalını kapatamıyor hale gelmesi. Buna bağlı olarak da karın içindeki basınç arttıkça e, idrar kaçırmanın ortaya çıkması. Bunun tedavisi ise buradaki durum yine temel anatomik bir bozukluk olduğu için e, bu anatominin düzeltilmesi lazım ve bu anatomiye yönelik cerrahi girişimler yapıyoruz. Bunlar da özellikle ileri yaş kadınların hastalığı. İleri yaş kadınlarda östrojenin vücuttan çekilmesiyle birlikte bu etkilerin birçoğu ortaya çıkıyor. Ciddi karın içi basıncı arttıran durumlarda ya da ağır iş yapan kişilerde ya da <clears throat> kronik kabızlık gibi hani karın içini basıncını arttıran durumu olan kişilerde bu tarz şikayetler ortaya çıkıyor. Bunun tedavisinde de yine anatomiyi düzeltmeye yönelik cerrahi uyguluyoruz.
Hı hı. Evet. E, hocam son olarak da size menopozla alakalı bir soru sormak istiyorum. Bu menopoz döneminde kadınlarda gerçekten çok ciddi sıkıntılar oluyor. E, bu dönemi rahat geçirmeleri için ne önerirsiniz?
Menopoz döneminde, şimdi menopoz hayatın önemli bir noktası. Şimdi insanların hani genelde ihmal ediliyor ama düşünürseniz hani bir kadın ortalama elli yaşında menopoza giriyor ve şu an Türkiye'de ortalama kadın yaşı şey hayatı yaklaşık yetmiş sekiz yıl. Yani düşünürseniz hayatının neredeyse üçte ikisini kadın menopozda geçiriyor. Ve bu dönem hani genelde ihmal ediliyor. Aslında bu dönemde kişinin hayat kalitesini etkileyen çok fazla değişim oluyor ve bu değişimlere bağlı olarak da birçok kişi bunları tamamen normal olarak algılayıp herhangi bir şey yapmıyor ve tüm hayatını böyle geçiriyor. İdrar kaçırmada olduğu gibi ya da bu terleme ateş basmalarında olduğu gibi ya da işte hani vajinal kuruluk gibi şikayetler. Bunlar tamamen doğal olarak algılanıp e, herhangi bir çözüm arama yoluna gidilmiyor. Oysa ki bunların hepsi tedavi edilebilir şeyler. Menopoz dönemi hayatın e, uzun bir zamanını kapsıyor ve hani e, bence bu dönemde hayat kalitesi önemli ve bu hayat kalitesini geri kazanma noktasında yapılabilecek her şey için belli çözümler var. Menopoz döneminde hormon replasmanı yapmakta, özellikle belli bir süre yapmakta ben ciddi fayda olduğunu düşünüyorum. Yani bu gerçi biraz hayata nereden baktığınızla alakalı ama e, bence bu dönemde kişilere hani mümkün olduğu kadar e, destek vermek doğru olanı. Şöyle ki bir kişi işte elli yaşına kadar düzenli olarak adet görüyor, işte herhangi bir sıkıntısı yok, işte e, kolajenin, östrojene bağlı olarak ne kolajeninde bir bozulma var ne işte vücut mekanizmasında bir bozulma var ama sonra bir anda vücuttan östrojenin çekilmesiyle birlikte ciddi sıkıntıları ortaya çıkıyor. Bence bu noktada kişiyi kendi kaderiyle baş başa bırakmadan hani gerekirse işte gerektiği kadar hormon replasman tedavisi yapmakta fayda var. Bunun haricinde elbette ki kilo verme, yaşam değişikliği, özellikle spor yapma menopoz döneminin rahat geçirilmesinde oldukça etkili. Bunun haricinde doğal östrojenlerle beslenme noktasında özellikle fitoöstrojen içeren besinlerin tüketilmesi faydalı. Bunun haricinde de özellikle kilo verme ve sosyal ortamlarından kopmaması bence yine menopoz dönemi için önemli.
Evet. E, hocam size hazırladığım sorular burada bitti. Eklemek istedikleriniz varsa onları da dinleyebiliriz.
Şimdi kadın doğum pratiğinde özellikle hani kanserler son zamanlarda son zamanda artmaya başladı. Dolayısıyla da bu noktada erken tanı hayat kurtarıcı. Erken tanı içinde yıllık jinekolojik muayenelerin aksatılmaması gerekiyor. Bu insanın hani hayatı için oldukça önemli çünkü kanseri ne kadar erken yakalarsanız tedavi etme ihtimaliniz o kadar artıyor. Ne kadar geç kalınırsa bu sefer kanserden kurtulma çok daha zorlaşıyor.
Hı hı.
Ee, çok ve hani kurt, kurtulma çok daha zorlaştığı için hani kansere bağlı olarak ölümler artıyor. Bu yüzden de e, hani erken tanı hayat kurtar diyoruz. Yıllık jinekolojik muayenelerinizi aksatmamanızı öneriyoruz.
Evet, e, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bizlere çok değerli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Özel Esentepe ve Anadolu Hastanelerinin katkılarıyla hazırlanan Sağlıkta Bugün programının bu hafta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, sağlıkla kalın.